Grev günü geldi çattı.
Patronların benzi attı.
Patronların benzi attı.
Bu kavgada kararlıyız.
Bu kavgada kararlıyız.
Çektiğimiz artık yetti.
Çektiğimiz artık yetti.
Yürü gel işçi kardeş, büyü gel. İşçi kardeş bu haklı. Kavgamıza sen de gel. Katıl kardeş.
Burası Kocaeli Çayırova'da kenar bantları ve çatı malzemeleri üretiminin yapıldığı Portakal Plastik ve Porvil Çatı Fabrikası. Petrol-İş Gebze Şubesi'nde örgütlü Portakal Plastik ve Porvil Çatı işçileri 7 Mayıs'tan bu yana grevdeler. UİD-DER'li işçiler 19 Mayıs'ta grevci işçileri ziyaret etti.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Kardeşler, bizler Uluslararası İşçi Dayanışması Derneği üyeleriyiz. Bugün işçi arkadaşlarımızın selamını size getirdik. Grevin kazanacağına, bizim Türkiye'deki bütün işçilerin bu grevi kazanacağına inancımız tam. Şimdiden başarılar diliyoruz.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Biz de Petrol-İş Sendikası Gebze Şubesi adına ve grevci Portakal Plastik ve Porvil İşçileri adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bugün grevimizin 13. günü, 13 günden beri bu fabrika kapısında ekmeğimizi büyütmek adına bir mücadele veriyoruz. Hepimiz kararlıyız, inançlıyız. Bu grevi zaferle taçlandıracağımıza eminiz. Biz burada kazandığımız zaman aslında sadece Portakal Plastik işçileri olarak kazanmış olmayacağız. Çünkü bizim gözümüz, kulağımız, kalbimiz diğer sınıf kardeşlerimizle beraber. Dolayısıyla sizin gibi değerli sınıf dostlarımızın, sınıf kardeşlerimizin burada yanımızda olması bizim için son derece önemli. O yüzden bunu önemsiyoruz. Geldiğinizden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Patronun düşük zam dayatması nedeniyle greve çıkan işçiler, geçinmekte zorlandıklarını, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayamadıklarını anlatıyorlar. Grevimizi sürdürmekte kararlıyız diyorlar.
Grevimizin 13. günü, ilk günü gibi heyecanlı.
Biz diyoruz ki her zaman madem biz bir aileyiz, niçin bu haldeyiz?
Kadını erkeği hepimiz birlik beraberlik içerisinde emeğimizin karşılığını almak için. Fazlasını değil, biz sadece emeğimizin karşılığını istiyoruz.
Çoluk çocuğumuza yetebilmek için bugün buradayız. Yarın tekrar fabrikada olacağız. İşçilerin birliği işvereni alt edecek. Biz kazanacağız.
Sohbetlerde grevin kazanılması için birliğin, dayanışmanın, kararlılığın önemi vurgulandı. Grev coşkusu sloganlarla, halaylarla büyüdü.
Portakal Grevi kazanacak! Portakal grevi kazanacak!